Ada savunması başlıyor.
Evet canlar, adamıza düşmanlar gelecek ve biz adamızı sonuna kadar savunacağız.
Oyuncu aile.
Şimdi ne biliyor musun oyunun mantığı? Bir dakika, bunlar bizim şeylerimiz, kahramanlarımız, şövalyelerimiz.
Hmm, hmm,
Bir dakika, bunlardan tipini beğendiklerimizi seçmemiz gerekiyor. Hangisini seçsem emin olamadım.
Ah, oh, oh.
Morgana ile neyi seçeyim biliyor musun? Hmm.
O, E, I, O, E, I, I.
Leslie.
Leslie.
Leslie ile Morgana bizi şey yapsın, eğitici olmasın.
Leslie Mısır, Mısır mı? Mısırlı mı?
Bilmiyorum. Şu an canlar iki tane bizim komutanımız var. O komutanımızla birlikte adamımızı savunacağız. E güzel, adamımız güzelmiş. Ama renkleri aynı olmasaydı keşke diyordum da gerçek aynı değilmiş. Bir dakika, düşman mı gelecek? Kamerayı çevirmek için tam çevirebiliyorum dostum.
Kamerayı.
Kamerayı. Aa, askerlerimiz çok tatlı.
Kamerayı.
Tiplere bak.
Şalvarlı askerler gibi duruyorlar ama.
Bilmiyorum. Ekip seçmek için tıkla diyor. Güzel yönlendirebiliyormuşum buraya. Gel dostum. Ama şimdi nereden askerin geldiğini bilmiyorum. Oyun bitti mi?
Bak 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 şıp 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 şıp. Hayır dur, ne güzel gidiyorlar ya.
Asker gelmedi ama. Şey, düşman gelmedi.
Ay düşman gelecek bak, tehdit geldi.
Geldi. Nereden geliyor?
Tehdit, tehdit sesini duydun.
Buradan geliyor. Yardım, yardım. Ya bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin, sakin. Şuraya gel. Şuraya. Hayır, oraya da şuraya.
Ama başkaları da gelebilir.
Hayır. Geliyor mu şu an başkaları? Canlar üç tane tipi bozuk bir düşman geliyor. Şu tiplere ne?
Sizi var ya biz çiğ çiğ yeriz.
Biz burada on sekiz kişiyiz dostum. üç kişi. Aa, geliyor. Bir dakika dur. Şuraya, şuraya.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Siz, siz de biz o arada bırakmayacağız.
Ne oldu?
Gelin gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Şu an hiç asker kaybımız yok.
Hadi hadi gelin gelin.
Son dalga geliyor. Nereden geliyor?
Son dalga aa, karşıdan öbürlerini oraya sevk et.
Aa, şu taraftan geliyor. Siz siz buraya gelin. Bunlar burayı mahveder zaten. Güzel dostum. Biz adamımızı savunacağız da.
Tamam. Kıp kıp kıp.
Şu an ilk bölüm olduğu için kolay diyordum ve şu an hala geliyor.
Aa geliyor. Geliyor, bir daha geliyor.
Bir sonraki bölümde canlar bir sürü asker şey gelecek. Düşman gelecek bence.
Kahrol düşman, al sana bombayı. Attık.
Şu an güzel. Şu an buna yardıma gelebilirsiniz dostum siz de.
Aa gördün mü?
Nereden çıkarsa orada askerin olması gerekiyor. Orada asker olmazsa canlar bir işe yaramıyor. Güzel, üç zafer.
Kaçıp gidiyorlar sonra.
Güzel. Bunları kullanacağım sanırım. üç para kazandım yani şu an. O paraları da ileride kullanacağım.
Tamam çok güzel. Askerlerimiz rahatladı mı? Uyusunlar, dinlensinler biraz.
Şu an mesela bu adaya geçtik. Güzel.
Bak genişliyoruz.
Burayı kullanabiliyor muyum?
Yavaş yavaş genişliyoruz.
Evet, yavaş yavaş genişliyor.
Çok iyi.
Sonraki tura geçilsin mi? Geçme ama burayı oynayamıyor muyuz? İki tane komutanım mevcut. Geç dostum, nasıl geçiliyor? Ha, şu an geçtik sonraki tura. Ve buradan yükseltmeleri yapabiliyormuşuz.
He.
Piyade alabiliyoruz, okçu alabiliyoruz, mızraklı alabiliyoruz. Ve şu an üç paramız olduğu için hiçbir şeyini alamıyoruz.
Ay hiçbir şeyimiz yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Burayı biz kurtardık. Sanırım buraya oynayacağız. Ya da burayı. Aynen burayı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bak adamımız büyüdü.
Oo, evet adamız büyüdü. Gelin ekipler.
Yerleştirdik. Güzel. Ekipler geldi. Birini bu tarafa, birini bu tarafa. Çünkü hızlı, hızlı bir baskın yiyebiliriz.
Ama çok tatlı yürümüyorlarmış.
Şu an tipleri de çok tatlı ama asker şeyler hiç acımıyor biliyor musun?
Şık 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 şık.
Bir dakika şuradan geliyor.
Geliyor geliyor şu köşeye sevk et.
Buradan geliyor.
Bence var ya onlar şu şeyde kalacak.
Bir yerden bir daha gelecek biliyor musun? Şuradan mı kalacak diyorsun?
Aynen oraya oraya inecekler.
Buraya bıraktım. Bence burası burayı e, halleder diye düşünüyorum.
Alır alır bence de alır.
Yeni asker geliyor mu bir yerden? Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Bence de alır. Gidiyor öbür adaya gidiyor.
Bir dakika o zaman siz... Hayır yanlış yere yanlış yere dokundum bir dakika. Bir dakika bir dakika sakin durdurabiliyor muyuz oyunu? Siz de şuraya gelin.
Öbür taraf öbür taraf.
Ama bir şey söyleyebilirim. üç tane falan gelirse işimiz çok zor.
Şun, şimdi şunlar şunları yiyecek.
Güzel güzel güzel. Bura çok güzel.
Öbür taraf öbür tarafı yerken.
Siz şu tarafa bir gelin. Şu tarafa bir gelin. Buradan da sanırım şuradan çıkıyor asker. Şu tarafa yeni askerler geliyor. Buraya destek. Dostum adamızı bırakmayacağız size.
Allah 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 Allah. İkişer taneler. Altı tane birden geliyor.
Şu an bizim askerlerimiz de azalıyor sanırım biliyor musun? Son dalga geliyor.
Evet beş tane mi kaldık?
Nereden geliyor? İki tane geliyor.
Ama nerede?
Şuradan geliyor. Bir dakika şurayı bir önce halledelim. Sonra oraya şey yapacağız.
Ya çabuk olun çabuk olun çabuk olun çabuk olun.
Müdahale edeceğiz.
Geliyorlar.
Güzel dostum güzel.
Adamızı yiyecekler. Çabuk.
Şuraya hemen hızlıca adayı bırakmayacağız canlar. Dediğim gibi ya adada ne olursa olsun hızlandırabilseydik keşke. Şu beklerken sıkılıyorum açıkçası. Ama böyle adaya da bir dakika yanlış yerden savunuyorum bence.
Aynen. <laughs>
Şurası güzel de diğer tarafa mı koysam? Nereye koyacağım? Şuraya koyayım.
Aynen arkası.
Hay vallahi gidiyorlar.
Hayır gidiyorlar.
Vallahi gidiyorlar. Yakala. Önünü kes, önünü kes, önünü kes, koş.
Gidiyorlar. Çık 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 çık. Ay eve gidiyorlar eve.
Bomba attı, bomba attı.
Hayır.
Koru şunlar.
Hayır ya. Gitti ev gitti gitti gitti.
Evi yaktılar, evi yaktılar.
Gitti gitti ev gitti.
Tam kurtardım ama kurtardım. Tam kabul oluyor mu?
Kalan ev.
Oradan bir tane altın eksik verdi bize.
Çünkü oraya bir bombe attılar.
Hayır ya ama ben son anda kurtardım diye düşünmüştüm. Şimdi gidip okçu alacağım kendime. Okçular arkadan en azından savunacak böyle durumlarda.
Evet bak yarı kanlı görüyorsun değil mi?
Güzel dostum, yükseltmeleri yapacağım. Okçu alabiliyor muyuz? Geliştirmeyi satın al. Çok güzel. Okçuları aldık canlar. Artık okçularımız gelecek herhalde.
on iki tane mi olacak o?
Yani şu an asker olarak okçu gelecek mi emin değilim. Şu an burayı savunmak istiyorum. Bir sonraki tura geç dostum. Şu okçu satın aldığımız için biri okçu oldu sanırım. Morgana okçu mu oldu?
Bilmiyorum, başlamamız lazım şimdi.
Emin değilim. Daha çözeceğiz.
Bu da ne?
Yerleş dostum, yerleştir. Küçük bir adayı savunuyoruz. Ama buradan nereden gelecekler? Aa, aşağıda inebiliyoruz. Okçu hangisi? Bak bunlar okçu olmuşlar, tamam mı?
Tamam.
Morgana'nın ekibi artık okçu canlar. Bunlar aşağıda durmaz. Siz aşağı gelin. Bunlar yukarıdan mı vursun? Nereden geliyor?
Yukarıdan vurabilecekler mi? Bak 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 şuradan geliyor şuradan.
Bence her türlü aşağıdan, yukarıdan geleceklerini düşünmüyorum. Morgana da buraya gelsin. Okçular işe yarayacaktır. Bir dakika.
Hadi hadi inşallah.
Şu an inşallah işe yarayacaksınız diye düşünüyorum.
Peki şu yarım ada bizim adamız mı?
Okçular vuruyor bak, gördün mü? Ama tutturamıyorsunuz. Ama tutturamıyorsunuz siz.
<laughs> Onlar kalkanlarıyla şey yapıyor.
Sizi kim okçu yaptı? Aa, kalkanları varmış.
Gerçekten kim yaptılar? Aa yan tarafta geliyorlar.
Çok güzel. Şuraya geçin dostum. Başka arkadan inşallah şey yemeyiz, baskın yemeyiz. Ama şu okçuların bir işe yaramaması çok kötü oldu.
Aa, belki yukarıdayken işe yarıyorlar.
Hiçbir şey yaramıyorlar. Hiç sanmıyorum.
Şu an bir işe yaramıyorlar. Dostum okçuları arka tarafta korumamız gerekiyor.
Aa, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Ve bir sürü geliyor. Bak şunların kalkanları yok. Şunların kalkanları yok. Vur bunlara. Gel gel. Şuradan vur okçular yakından.
Okçular.
Vur.
Hadi evet.
Çok güzel. Bak okçular şu an işe yaradı.
Evet bak. Kalkansızları çok güzel vuruyor.
Dostum askerlerimiz gidiyor.
Kalkanlı olanı vuramıyor bak.
Asker şuna bir tane tutturamadınız ha.
Zaten bir tanesin ya bu kalkanlı.
Şuna bir tane tutturamadılar. İyi, kalkanlı geliyor. Ben burayı nasıl savunacağım?
Evet kalkanlılar.
Ben burayı nasıl savunacağım? Kalkanlara karşı savunmakta çok zorlanıyorum.
Dört kişi kaldılar. Dört kişi. Hep mi ok atıyorlar?
Şu okçular bir işe yaramıyor. Ya okçuları güçlendirmemiz lazım ya da bilmiyorum. Şu an güzel vuramıyorlar. Bak vur, vur okçular, vur.
Evet de hep okçular başka bir işe yaramıyor mu?
Aa gidiyor. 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 Şuna vur, şuna vur. Eve
Patlattı yine evi ya.
durup dururken ev bomba yedi ya.
Bir tane verdi.
Altın alacakken altın alamadık bunlar yüzünden. Neyse en azından canlar zafer elde etmek bence güzeldi. Şu an piyadeye çevirmek istiyorum birini. Leslie sizi piyade yapacağım dostum, bir saniye. Ama dört sekiz oldu, güzel. Leslie gel dostum, sizi piyade yapacağım. Değil mi? Yükseltelim bence.
Bence piyadeleri yükseltelim yani.
Tamam, Leslie piyade olacak.
Tamam.
Morgana şey oldu, okçu oldu. Bu piyade oldu. Artık daha da güçlüler. Sonraki tura geçebiliriz dostum. Şu an buraya bir düşman hazırlığı varmış. Burayı koruyacağız. Bak yerleştir.
Oh no.
Tanrı bir asker daha geldi.
Aa evet.
Kim bunlar? Fianna da bize şeye geldi. Yardıma geldi. Hoş geldin Fianna.
Teşekkür ederiz dostum.
Şimdi nereden destek gelecek bilmiyorum ama şöyle rastgele yerleştireceğim.
Destek mi gelecek?
Hayır şey düşman. Düşman şu taraftan geliyor.
Düşman askerleri.
Fianna gel. Okçularımız da yoldan gelenler en azından zarar versin bir tur. Başka yerden gelen var mı? Yok. Düşmanlar bak şuradan geliyor.
Ee,
Aşağıdan geliyor. Okçular.
onların okçusu da bize saldırıyor.
Şu anlık güzel. Şu anlık bizim okçumuz fazla olduğu için tutturuyoruz. Onlar hiç tutturamadı.
Evet hadi.
Ama o okçu artık tuttursan mı? Hah güzel. Tamam. Buradan tekrar geliyor.
Boş kayıt geldi.
Buradan tekrar geliyor.
Evet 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 okçular okçular.
İnşallah arkadan baskın yemeyiz. Okçular şuraya gelip zarar verir misiniz şunlara?
Bir çekilir misiniz diyerek aradan geliyorlar.
Var okçularımız durup dururken şey aldı.
Hadi hadi.
Şuraya durup dururken hasar aldı.
Hep onlar.
Şu an güzeldi dostum.
Okçular, kalkanlılar.
Bence de önce okçulara.
Kalkan, kalkanlılar bunlar.
Bunlar kalkanlı mı? Tam yapacak bir şey yok. Çok fazla piyademiz var canlar. Ben rahat bir şekilde yenebileceğimizi düşünüyorum. Bir dakika, okçuların arasına girmesinler. Okçular bir adım geriye gidin. Şunlar şuraya gelsin. Bunlar buraya gelsin. Okçular da şurada dursun. Güzel.
Uzaktan uzağa atsınlar oklarını.
Yani rahat bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum. Okçular şuraya. Gelin, askerler geliyor. Okçular oradan. Okçular okçular. Bir dakika, siz yanlış gittiniz. Okçular oraya gelsin. Bunlar da buraya gelsin. Okçular vur dostum.
Hadi.
Okçular güzel vuruyor aslında da tutturamıyorlar. Güzel tutturdu birini. Birini daha tutturun.
Son dalga geliyor diyor.
Son dalga güzel geliyor ama.
Oo.
Şimdi siz buraya gelin. Okçular buraya gelin. Siz de buraya gelin dostum. Gelenleri savunacağız.
Çabuk çabuk çabuk.
Başka bir yerden gelen var mı? Yok. Ama bunların kalkanlı olması bizim okçuların resmen canlar işe yaramamasını sağlıyor.
Hiçbir aynen hiçbir işe yaramıyor okçular şu an.
Oyun çok tatlı ama baksana tiplerine.
Evet oyun çok güzel ve çok da eğlenceli.
Ve şu an biz adamızı güzel bir şekilde savunduk. Ben diyordum sana ya, biz biliyoruz biz.
üç altı güzel.
biz. Güzel altı. Artık yükseltebilirim. Fianna'yı da yükselteceğim bak. Fianna da artık bize yardım ederken daha güçlü olacak.
Sağ ol dostum.
Hoş geldin Fianna. Artık sen de bizim bir komutanımızsın. Fianna. Evet çok güzel. Fianna'yı yükseltmek istiyorum canlar. Sonraki tura geçelim. En azından yükseltmeyi yapıp mı geçelim? Bunlar da mızraklı olsun, tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Çok iyi.
Bunlar da mızraklı olsun. Yani hepsinden en azından eşitiz. Hepsinden var diye düşünüyorum. Şu an burayı savunacağım.
Bakalım ne çıkacak bunlar.
Yerleştir dostum. Mızraklı hangisi? Şu mu Fianna?
Bunlar evet onlar.
Evet. Baksana uzun mızraklar var. Artık gelenleri engelleyecek.
Hadi git bakalım. Hadi inin aşağı.
Son canlar bölümü oynayacağız. Oyunu beğendiyseniz tam şu anda güzel bir beğeni atmayı ve oyuncu aile kanalına abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ne?
Okçular gönderiyorum ön tarafa.
Çabuk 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 çabuk. Kalkanlı bunlar ya. İşe yaramıyor ki okçular.
Şu an mızraklar en azından önde dursun. Bak mızraklar adaya çıkmalarını bile engelleyecek. Bak görüyor musun? Önden mızrak tutuyorlar.
Evet.
Dostum.
Mızraklarınızı batırın onlara. Batırın mızraklarınızı.
Bir şey söyleyeyim mi? Mızraklar çok bir işe yaramadınız mı? Bana mı öyle geldi?
Neyse hala altı kişiler.
Aynen zarar görmemişler ama çok da işe yaramamışlar. Güzel, okçular da en azından yandan şey yapıyorlar.
Okçular yandan vuruyor ama.
Dikkat dağıtıyorlar.
Vuruyor da ne oluyor?
Güzel. Bak şu piyadeler çok işe yarıyor. Lesley'in askerleri gerçekten güçlü. Dostum gelin.
Anında çak çak.
Güzel dostum. Yeni gelen askerleri de bekliyoruz ama şu ana kadar rahat bir savaş geçti. Ben rahatça bunları da yenebileceğimizi düşünüyorum.
Gelin bakalım, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Okçular lütfen atmayın dostum. Bak boşa gidiyor oklarınız. Onlara da <laughs> para veriyoruz biz.
Ya yazık yazık. Aynen yazık yazık.
Bak güzel. Bak güzel. Böyle kombin bayağı işe yaradı.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Ha, okçular. Okçular yukarıda dursa mesela ok atıyorlar mı onu çok merak ediyorum. Siz değil dostum. Bir dakika, siz değil. Yanlış oldu. Okçular çıkacak.
Ah. <laughs> Öyle yapıyor. Ah.
Bence siz şurada şunları savunun. Okçular bak yukarıdan da ateş ya- şey atış yapıyorlar. Okçuların şeylerin durmasına gerek yok.
Ama var ya. Hadi bunlar şıp şıp gidiyor.
Bir tanesi kaçıyor. Dostum bir dakika. Şunu alır mısınız?
Gidiyor.
Bak mızraklılar da bayağı işe yarıyor biliyor musun?
Son anda.
Ya mızraklar başta canlar çok işe yaramıyor gibi durdu ama bunlar da rahat rahat böyle askerleri geçirmiyor adamıza.
Oh.
Oyun gerçekten eğlenceliydi. Devamı gelebilecek güzel bir oyundu. Devamı gelsin istiyorsanız tam şu anda beğeni atmayı unutmayın.